Mithat. Bir çalım. Mithat. Bir çalım. Harika bir pas veriyor Löbe. Karşı karşıya çok rahat bir vuruş. Üçüncü gol. Alexander Löbe. Dakika seksen dokuz ve Malatyaspor üç bir önde. Malatyaspor üç, Göztepe bir, gol Löbe.
Muhammed Hanifi çift yumruk uzaklaştırıyor. Murat Fazlı. Topun gelişine harika bir vuruş. Atilla bir sıfır. Atilla Birlik eski bir Beşiktaşlı. Antalyaspor'da oynamıştı. Şimdi Malatyaspor'da.
Murat Duman uzun oynadı. Fazlı Marek'ten dönüyor. Atilla Birlik vuruyor, ağlara gidiyor top. yirmi birinci dakika. bir sıfır önde Malatyaspor. Tekrar izliyoruz. Marek sırtı dönüp koşarken top sırtından Atilla Birlik'in önüne düşüyor ve ağlara gidiyor. Atilla Birlik'in sert vuruşuyla.
Muhammed Hanifi köşe vuruşunu kullanıyor. Atilla Birlik ve gol geliyor. yirmi dokuzuncu dakika Atilla'nın golü ve Malatyaspor kendi evinde bir sıfır öne geçiyor. Malatyaspor tribünleri bu golün sevincini böyle yaşıyor. İşte Ziya Doğan. Muhammed Hanifi'nin ortası. Atilla Birlik düzgün bir vuruşla topu ağlara böyle gönderiyor. Golden bir dakika sonra, dakika kırk beş. Şenol, Celalettin yaklaşık yirmi beş metre topu ağlara gönderiyor. Dakika kırk beş, Celalettin de şimdi fark üçe çıkıyor. Malatyaspor üç, Samsunspor sıfır. Üst üste gelen goller, tribünler sevinç içinde. Malatyasporlu futbolcular sevinç içinde. İşte Celalettin'in golü. Mert'in serbest vuruşu. Savunma uzaklaştırma çabasında atak devam ediyor. Mithat doldurdu içeriye. Fazlı mükemmel vuruyor, farkı ikiye çıkartıyor. Dakika kırk dört. İşte Fazlı. İki kişi arasından mükemmel vuruş.
Malatyaspor atakta Fazlı dönerek vuruyor ve ağlara gidiyor. Muhteşem bir vuruş. seksen altıncı dakika. Maçın bitmesine dört dakika var ve fark bire iniyor. Konyaspor üç, Malatyaspor iki. Fazlı zor pozisyon, dönerek güzel vuruyor ve Özden'i mağlup ediyor. Artık son anlar karşılaşmada uzun toplarla çıkıyor Malatyaspor. Celalettin sert bir Mithat bir çalım. Harika bir pas veriyor Löbe. Karşı karşıya çok rahat bir vuruş. Üçüncü gol. Alexander Löbe. Dakika seksen dokuz ve Malatyaspor üç bir önde. Göztepe bir gol Löbe.
Muhammed Hanifi çift yumruk uzaklaştırıyor. Murat Fazlı. Topun gelişine harika bir vuruş. Atilla bir sıfır. Atilla Birlik eski bir Beşiktaşlı. Antalyaspor'da oynamıştı. Şimdi Malatyaspor'da.
Murat Duman uzun oynadı. Fazlı Marek'ten dönüyor. Atilla Birlik vuruyor, ağlara gidiyor top. yirmi birinci dakika. bir sıfır önde Malatyaspor. Tekrar izliyoruz. Marek sırtı dönük koşarken top sırtından Atilla Birlik'in önüne düşüyor ve ağlara gidiyor. Atilla Birlik'in sert vuruşuyla.
Muhammed Hanifi köşe vuruşunu kullanıyor. Atilla Birlik ve gol geliyor. yirmi dokuzuncu dakika Atilla'nın golü ve Malatyaspor kendi evinde bir sıfır öne geçiyor. Malatyaspor tribünleri bu golün sevincini böyle yaşıyor. İşte Ziya Doğan. Muhammed Hanifi'nin ortası. Atilla Birlik düzgün bir vuruşla topu ağlara böyle gönderiyor. Golden bir dakika sonra dakika kırk beş. Şenol, Celalettin yaklaşık yirmi beş metre topu ağlara gönderiyor. Dakika kırk beş, Celalettin de şimdi fark üçe çıkıyor. Malatyaspor üç, Samsunspor sıfır. Üst üste gelen goller, tribünler sevinç içinde. Malatyasporlu futbolcular sevinç içinde. İşte Celalettin'in golü. Mert'in serbest vuruşu. Savunma uzaklaştırma çabasında atak devam ediyor. Mithat doldurdu içeriye. Fazlı mükemmel vuruyor, farkı ikiye çıkartıyor. Dakika kırk dört. İşte Fazlı. İki kişi arasından mükemmel vurdu.
Malatyaspor atakta Fazlı dönerek vuruyor ve ağlara gidiyor. Muhteşem bir vuruş. seksen altıncı dakika. Maçın bitmesine dört dakika var ve fark bire iniyor. Konyaspor üç, Malatyaspor iki. Fazlı zor pozisyon, dönerek güzel vuruyor ve Özden'i mağlup ediyor. Artık son anlar karşılaşmada uzun toplarla çıkıyor Malatyaspor. Celalettin sert bir vole, kaleci Özden. Baskı devam ediyor. Fazlı, Tolga.
Celalettin. Tolga bir vole ve üç üç oluyor bu karşılaşma. Son derece ilginç. Maçtan umudunu kesmeyen Malatyaspor deplasmanda üç üçlük beraberliği yakalıyor. doksanıncı dakika.